Emir Timur İzmir'i iki haftada nasıl fethetti? bin dört yüz iki yılında Ankara Savaşı'nda Osmanlı Sultanı Yıldırım Beyazıt'ı mağlup eden Timur, Anadolu'daki birçok beylik ve şehri kontrol altına almıştı. Bu zaferin ardından Timur, Batı Anadolu'ya doğru yöneldi ve Hristiyan dünyasının Ege'deki en önemli kalelerinden biri olan İzmir'i hedef aldı. O dönemde İzmir şövalyelerin elindeydi ve önemli bir deniz üssü olarak kullanılıyordu. Yıldırım Beyazıt da İzmir'i önceden kuşatmış olsa da bir türlü fethedememişti. Timur bin dört yüz iki yılının Aralık ayında İzmir'i kuşatmaya başladı. Şehirdeki savunma güçleri Timur'un ordusuna karşı direnmeye çalışsa da Timur'un emriyle şehrin etrafı tamamen kuşatıldı ve şehrin surları zayıf noktalardan delindi. Timur kuşatma sırasında denizden gelecek yardımları da engellemek için limanı kapattırdı ve şehrin savunmasını kırarak İzmir'i iki haftada ele geçirmeyi başardı. İzmir'in fethiyle Timur Hristiyan dünyasına da büyük bir darbe vurmuş oldu. Aynı zamanda bu fetih Timur'un batıya yönelik son büyük harekatı olarak tarihe geçti.